Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Alemdar, kanalıma hoş geldiniz. Kusura bakmayın, uzun süredir birlikte değiliz. Çünkü benim zamanım yok bazen. Bir de 2 ay önce kolejim vardı. Kolejimi bitirdim. Şimdi Ekim ayına kadar beklemem lazım sonuçları almam için yani. Bir de tır ehliyetim vardı biliyorsunuz, videolarım vardı daha önceden. Tır ehliyetini aldım. AZ ehliyetini. Bir de onunla da uğraşıyoruz. Bir yanda hem delivery yapıyorum, bir yanda bir de tır işiyle ilgili iş arıyorum. Şimdi ben YouTube'a da baktığım zaman bazı insanlar bir başlıklar atmış. Kanada'da 20 bin dolara, 25 bin dolara iş var. Tır şoförü aranıyor ama bulunmuyor. Hepsi yalan, hepsi dolan arkadaşlar. Kimseye böyle şeylere kanmayın. Ben mesela 2 ay önce AZ ehliyetimi aldım. Biraz da zordu ama biz kolay yoldan aldık. Yani belgelerimiz var, yazılı belgeler var. Hazır yani o metinleri falan okuyoruz. Onları ezberleyip ona göre sınava giriyoruz. Onu ben size önümüzdeki videoda size daha net bilgi vereceğim. Orada belgeler var. Onları da size aydınlatacağım. Ve o belgeleri de küçük bir ücrete karşılık sizinle paylaşacağım. Ve onları okuduktan sonra çok rahat bir şekilde sınavı hem sözlü hem yazılı geçebilirsiniz. Şimdi bakıyorum mesela internette şöyle yazıyor. 25 bin dolara eleman aranıyor, bulunmuyor. Bakın arkadaşlar, ben sitelerden arıyorum. Günlük arıyorum. Dakikalık arıyorum. Görüşmeye gidiyorum iş yerlerine. Tır şirketlerine, en kralına gidiyorum. Adamın bana söylediği şu: 3 senelik, en az 3 sene tecrüben olacak tırda. Bazı şirket 3 ay istiyor. Bazı şirketler var 12 ay istiyor. Bir de bunun başlangıcı 4000-5000 dolara başlıyor arkadaşlar. Şimdi Kanada içi var, Kanada dışı var. Kanada içi dediğimiz lokal, yani Toronto'dan, yani buradan benim bulunduğum semt, şehirde Toronto'dan yükü alıp Calgary'e götürüyorsunuz. Veya işte Manitoba'ya götürüyorsunuz, oralara götürüyorsunuz. Size vereceği en baba para saati 23 dolar, 24 dolar. Onun da kesintileri var. Yani böyle sıradan değil. Bazı şirketler de var. Mimli. Mesela giriyorsunuz, iş arama sitelerine giriyorsunuz. Orada adam bir yıldız almış, iki yıldız almış ama büyük şirket. Ben onlara da bakıyorum, dikkatimi çekiyor yani. Rezalet. Yani bu meslek Kanada'da tamamen bir rezalet işine girmiş. Yani ben size söyleyeyim. Kimler 15 bin dolar alabiliyor, 10 bin dolar alabiliyor. Yılların yılların şoförü ve hiçbir şekilde cezası yok. Kantar cezası yok, ehliyet cezası yok, trafik cezası yok, hız cezası yok. Hiçbir şekilde bu adamlar ancak bu parayı alabiliyor. Ben, sen, o, Hasan Mehmet alamaz. Ben size söyleyeyim. Bu bir gerçektir. Kimseye de kanmayın. Ha, tır ehliyetiniz varsa elbette iyi. Kötü bir şey değil. Kendinizi geliştirirsiniz falan filan ama Şöyle bir şey var. Bazı şirketler var. Diyor ki sen bana gelirsen ben sana 2 hafta, 3 hafta veya 1 ay training veririm. Training dediğimiz normal vitesli. Kanada'da en büyük sorun vites sorunu. Yani Kanada'daki insanlar bizim gibi bilgili değil. Niye bilgili değil? Biz memleketimizde normal manuel vites kullanıyoruz. Ondan tecrübemiz var. Ama Kanada'da öyle değil. Kanadalı burada doğduğu zaman otomatik vitesle işin içine giriyor. Anlatabiliyor muyum? Yani eski insanlar manuel vites kullanıyor ve burada 13 ile 18 arasında vites tecrübesi istiyorlar. 10 değil. 10 vites değil. Dikkat edin. 10 vites, 10 vites kullanıyorsanız onu kabul etmiyorlar. 13 ile 18 arasında vites bilmeniz lazım. Bir de geri geri gelirken sağa sola çarpmamanız gerekir. O da önemli. Size diyelim ki sizi işe aldılar. 2 hafta veya 13 ya da 3 hafta sizi işe alıyorlar. Training yaptırıyorlar ve yaptırdıkları trainingde sizin maaşınızdan kesiliyor. Bilginiz olsun. Yani bedava sana training vermiyor adam. Bir de teamle yola çıkıyorsun. Team dediğimiz şöyle bir şey. Yanına mesela Hintli olabilir, Pakistanlı olabilir, başka vatandaş olabilir. Tabii ki birlikte gittiğiniz zaman o adam banyo yapmaz, pis kokar. Ne bileyim bir şeyler oluyor, tamam mı? Rahatsız oluyorsun veya adam sana gıcık kapar. Bir ay sonra şirkete rapor eder, der ki bu kişi elverişli değil, ben bu adamı bu arabaya emanet etmem. Yine kovuldun. Bu sefer kovulduğun zaman iş dünyası sisteminde sen eksiye düşüyorsun. O yüzden Kanada'da iş ararken bunlara dikkat edin arkadaşlar. Yani dalavara girmeyin. Mesela geçenlerde bana bir şirketten bir teklif geldi. Gittim görüştüm. Kabul etmedim. Niye? Sabahın 4'ünde ben kalkıp yemek dağıtmam lazım. Sebze dağıtmam lazım Toronto içinde. 10 saat 12 saat arası. Bir de hafta sonu cumartesi pazar da istiyor. Yani ben tamam haftanın 5 günü çalışayım eyvallah da veya 6 gün diyelim çalışayım ama ben pazar günü niye çalışayım? Çalışmak zorunda mıyım? Değilim. Bir de verdiği para 20 dolar, 21 dolar. Yani bu sizin için yetersiz. Niye yetersiz? Şimdi eğer sen bu işi 20 dolara yapıyorsan git Uber yap daha iyi. Mesela Uber Eats yaparsan daha fazla kazanırsın burada. 10 saat çalışsan Uber Eats yaparken 200 dolar para yaparsın. En ölüsü 100, 160-170 dolar. En babası 250-300 dolar yani. Ama yaparsan ciddi bir şekilde bütün gelen siparişleri kabul edersen. Yok ama sipariş seçersen burada bu iş olmaz. Mesela 5 dolarlık iş geldi, kabul etmedin. 6 dolarlık iş geldi, kabul etmedin. Yok 8 dolarlık iş geldi, kabul ettin. O zaman para kazanamazsın. Bu iş böyle. O yüzden ben size söylüyorum, kimseye kanmayın. Kimsenin lafıyla kanmayın. O görmüş olduğunuz videoların falan hepsi yalan dolan. Bu kişiler 20 bin dolar alan kişiler değildir. Onlar sıradan insanlar, yeni işe girmiş. En baba aldığı para 5000 dolar. Yani 5000 veya 450 dolar, 4 pardon ya da 4500 dolar civarı, bu kadar. Onu da böyle vermiyorlar. Yani şimdi eğer trafik cezası yiyorsa, kaza yaparsa cebinden öder. Bilginiz olsun, tamam mı? Yani böyle bir şey yok. Kantardan mesela kantara geçerken fazla yük aldıysan, kantar öterse senin o cover diye bir belge var, tamam mı? Ticari belgesi. Size oraya yazılır ve o çok önemli mesela. Gereken belgeleri de ben size söyleyeyim. İş başvurusunda bulunduğunuz zaman 3 yıllık tecrübe istiyor 1. Sabıka kaydı istiyorlar 2. Abstract diye bir belge var. Trafik temiz belgesi. Yani hiç herhangi bir ceza yememişsiniz veya puan eksikliğiniz yok diye bir belge. Bir de cover diye bir belge var. Kantar belgesi. Yani kantara girdiniz. Kantar fazla geldi. Orada size ceza yazılır. O cezayı da siz ödeyeceksiniz. Tamam mı? Şirket değil. Ve bunları siz hazırladıktan sonra bir de AZ ehliyeti olacak. Bunları hazırladıktan sonra siz gidip başvuru yapabilirsiniz. Eğer bunların içinde bir sıkıntı varsa, bir sorun varsa kesinlikle kabul etmezler. Bir de bunun yanında genelde PR kartın varsa, bir de pasaportun, Amerikan vizen varsa daha çok cazip geliyorsunuz Kanada'da. Onun da fiyatını ben size söyleyeyim. Diyelim ki yeni şoförsünüz, Tim'le gittiniz. Tim dediğimiz bir tane adam. Tecrübeli, yılların tecrübeli bir adam. Bir adamla yola çıkıyorsunuz. Neyin ne olduğunu bilmiyorsunuz ama şirket yıllardır bu adamla çalışıyor. Tamam mı? Yarı yarıya yolu kullanıyorsunuz. İşte bazı şeyleri, görmediğiniz şeyleri öğreniyorsunuz falan filan. Ve bu adamla yola çıktığınız zaman, usta olduğunuz zaman zaten 25 dolar saat, 26 dolar veriyorlar. Ama bu çile yine bu parayla da çekilmiyor. Şimdi ben burada benim Amerika'ya giden arkadaşlarım var. Bunlara soruyorum nasıl? Ya diyor Ahmet kardeş diyor, çok yorucu bir şey ya diyor. Gidiyoruz diyor, haftalarca gelmiyoruz. Bir Amerika'ya gidiyorsunuz arkadaşlar, gelemiyorsunuz Kanada'ya. Tamam mı? Ondan sonra kuyruklarda bekliyorsunuz. Bir sürü arama var, tarama var. Kantara, çok kantarlara giriliyor ondan sonra. Anlatıyorlar. Şimdi bu böyle bir şeyle çalıştığınız zaman adamlar sizden Amerikan vizesi istiyor, pasaport istiyor. Ha, PR kartın varsa kurtarır veya çalışma izni, yani work permit, bu da kurtarıyor yani varsa. Yoksa o zaman size hiç kimse bir şey vermez. Yani bu siz ortada kaldınız. Ben demiyorum ehliyet almayın, tır ehliyeti almayın, yok şöyle böyle, ama doğru şirketi bulun.
Yani doğru bir şirketle çalışın. Dikkat edin, hep hop diye böyle dalavara girmeyin ya. Adam yazmış 30 dolar saati ama benim için değil. Ben yeni bir şoförüm yani. Ben daha bilmem etmem. Yani benim bildiğim sadece normal prosedürleri biliyorum. Ondan daha üstünü bilmem. Ama sıradan bir adam, normal bir adam yani ciddi bir adam oraya gitse, yılların şoförü gitse o paraya bile bakmaz yani. Adamın yapacağı iş belli mesela. 40 dolarlık işe gider, 50 dolarlık işe gider yani. Tamam mı? Yani bunu aklınızda bulundurun, böyle 20 bin dolar, 30 bin dolar şoför aranıyormuş da Kanada'da bulunmuyormuş. Hepsi yalan palavra. Ama bazı şehirler var burada. Mesela Calgary'de adam 10 bin dolar ilan asmış. Mesela kendi gözümle gördüm. 15 bin dolar ilan asmış, tamam mı? Eleman aranıyor yani şoför. Ama ben oraya gitsem beni kovar. Ama güzellikle kovar yani, böyle değil. Tamam, telefonunu bırak, biz seni ararız. Aynı sistem burada da var. Tamam, ama güzellikle yani Türkiye'deki gibi değil. Hani böyle hani şey edercesine hadi git böyle bir tarzı yok. Sen git biz seni ararız tarzı yok. Yani ama çok kibarca seni kovuyor. Tamam mı? Ama usta bir şoför gittiği zaman saygı duyuyorlar yani. Gerekirse yemek de ısmarlarlar. Tamam mı? Olay bu. Ve biz bu 10 bin dolar 15 bine biz daha şimdilik şu anda şimdilik için biz hak etmiyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi ben videoyu paylaşacağım. Videonun tam altında sayfasında nerelerde tır işi bulunur, nasıl başvuru yapılır ben sizinle paylaşacağım. Önümüzdeki videoda da ayrıyetten ehliyetimi nasıl aldım ve belgeler, hangi belgeler bana yardımcı oldu da ben bu ehliyeti aldım, onu da paylaşacağım. Gerekirse linki de paylaşacağım. Ve eğer siz o belgelere ihtiyacınız varsa, Kanada'ya da gelmek istiyorsanız bu belgeleri benden tahsil edebilirsiniz. Yani benden alabilirsiniz ufak bir ücretle ve o belgeler sizin hayatınızı kurtarır. Resmi bir belgedir. <clears throat> Hazırlanmış. Ben de bir yerden aldım daha doğrusu. Ücret ödedim. Çünkü mecbur kaldım. Eğer bu belgeler olmasaydı ben şimdi git kalın şöyle kalın full İngilizce kitap almam lazımdı. Bu sınavları geçebilmem için yani. Bu da insan kafayı yer yani. Çünkü bendeki İngilizce basic İngilizce yani normal bir İngilizce. O benim gidip de o kalın kitabı okuyacak kadar İngilizce yok bende. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla o bendeki belgeler sizin hayatınızı %100 kurtarır. Gördüğünüz zaman anlarsınız. Tamam mı? Benden bu kadar arkadaşlar. Yine görüşmek üzere. Yine bir video daha yapacağım ehliyetle ilgili.
Orada daha net anlaşılır. Lütfen tekrar söylüyorum. Kimseye de kanmayın. Ben size şimdi bilgileri paylaşacağım ve oradan da eğer herhangi bir sorunuz varsa, soru işaretiniz varsa, aklınızda çözemediğiniz bir sorun varsa muhakkak bana ulaşın. Mailimi de yazarım. Maille ulaşabilirsiniz. Ben size gereken bilgiyi veririm. Ve Kanada'da tırcı olmak iyi bir şey ama doğru şirketi bulman lazım. Eğer doğru bir şirketi bulamazsanız kesinlikle bu iş olmaz. Ve her işe de girmeyin. Yani böyle dalavara şoförlük olsun öyle bir şey yok. Ne yapabiliyorsanız ona, o işe odaklanın yani. Direkt ben buna gireyim, şuna gireyim olmaz. Tamam mı? Görüşmek üzere arkadaşlar. Tekrar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.